Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kırcaali'nin parklarını gezeceğiz. İlk durağımız Kırcaali'nin Prostor Parkı. Ee, e, arkamızda da bir park var şu an. Ee, bütün kaydıraklardan kayacağız. Orayı keşfedeceğiz. Ee, bakın şurada bir tarihi uçak var. Oraya bakacağız. İlk durağımız şu tarih, tarihi uçak olacak yani. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi uçağı tanıtacağız. Ee, bakın kocaman kanatları, kocaman tekerlekleri. Ee, tekerleklerin sertliğini merak ediyorum. Bakın. Bayat ekmeğin, e, bayat ekmeğin ya da bir demirin sertliğinde neredeyse çok sert. Demek ki o yüzden bu kadar kocaman oluyor. İçine bakalım arkadaşlar. Hoppa.
Bak. Çok ilginç.
Oh. İçine bakın.
Biraz pislenmiş sanki, içine çöp atmışlar.
Evet. Oh, dur babamı çağıracağım, bir şey yapacağım anne. Baba! Bir gelsene. Bir gel, bir gel. Şimdi uçağın içine geldik. Ama bayağı bir dar.
Sen yürüyemezsin annem.
Baba, baba, bayağı dönmek istiyorum ben buradan. Baba, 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 baba.
Bak abi geliyor.
Hoppa. Anam, burası çok berbatmış. Eskiden görüyordum ama o zaman küçüktüm anne.
Hadi çık o zaman.
Hadi.
Çıkıyorum ben. Hoppa.
Çık.
Şimdi arkadaşlar arkamızdaki yani komşu ülkenin yaptırdığı, Türkiye'nin yaptırdığı Osman Gazi Belediyesi yaptı galiba bu parkı. Ee, kaydıraklardan kayacağız ve e, tırmanacağız. Böyle merdiven var. İçeri girelim hadi. Şimdi geldik. Ee, bakın e, böyle şeyler var. Ee, ilk önce şuradan kaymak istiyorum.
Tren rayına bakın. Şurada var. Buradan tren geçiyor. Arkadaşlar şimdi de ata benzer bir heykel bulduk. Üstüne bineceğiz. Üstüne tam binmelik. Burada da bir heykel var. Oraya da bakacağız. Bakalım binebileceğiz mi? Baba bindirsene beni biraz. Baba. Baba. Binmiş. Baya bunları e, kalıpla yapıyorlar galiba. <laughs> Şimdi nasıl ineceğiz?
Atla.
Ay, ay. Atladım. <laughs> Bakın şurada da bir heykel var. Ceylan mı? Kuzu mu? Ce ya ceylan ya kuzu. Ama ceylan daha, daha çok benziyor. Gel bir bakalım.
Gel.
Arkadaşlar bakın ceylan gördük. <laughs> Bir de bu arada annemler e, e, bir iki gün önce mezarlığın orada bir tane e, ceylan ya da geyik gibi bir şey görmüşler. Bakalım bakalım bu ceylancık ne yapıyor? Burnu da mavi, mavi burunlu hiç benzemiyor. Kız herhalde bu. Baksana. Ben buna hiç binemem. Bu çok büyük. Kim bilir kaç ton ağırlığında. Çünkü baksana. Tak tak tum.
Nananın. <laughs> Araba sürüyoruz. Nananın.
El sallayın.
Görüşürüz.